Kamuoyunun uzun süredir beklediği ve herkesin merak ettiği konuyla ilgili bugün açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Uzun bir süredir Altılı Masa diye adlandırılan Millet İttifakı'nın liderleri bir araya gelerek bugün ülkede yaşanan sorunlarının çıkışıyla ilgili, çözümüyle ilgili raporlar hazırlandı, politikalar hazırlandı. Bu politikalar altı liderin imzası altına alındı ve sonuç itibariyle olarak bu altılı masanın aldığı kararları ve iradeyi hükümet politikası olarak uygulamakla ilgili dün itibariyle Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklandı. Bu hem ülkemiz adına hem ilimiz adına son derece sevindirici bir gelişmedir. Ülkemiz adına sevindirici olan, devlet geleneğini bilen, devlet kurallarına göre, kurumlarına göre, kanunlara göre hareket eden, devlet adamlığı kimliğiyle siyaset yapan birisinin ülkede Cumhurbaşkanlığı yapması ve bu süreci yönetmesi gün itibariyle son derece anlamlı ve önemli. Diğer taraftan ilimiz için de önemli. Kemal Bey, Sayın Kılıçdaroğlu yazın Elazığ'a gelmişti. Grup toplantısını da Elazığ'da yapmıştı. Elazığ'ın ekmeğini yediğini, suyunu içtiğini, Elazığ'da hatıralarının olduğu, anılarının olduğunu ve kendisini Elazığlı olarak ifade etmişti. Tunceli ve Elazığ zaten iç içe iç yaşayan kentler. Bu anlamda bölgemizden bir cumhurbaşkanlığı çıkması, ilimizin kültürünü alan birisinin cumhurbaşkanı olması, ilimiz adına da ayrıca bir sevindirici bir gelişme. İleriki süreçte inşallah temennimiz ve beklentimiz ilimizden bir cumhurbaşkanı yalnızca çıkması değil, Cumhurbaşkanımızla birlikte görev yapacak bakanların da olması. Bundan sonraki çabamız buna yönelik olacak. Şimdiden ilimize ve ülkemize Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı adaylığının hayırlı olmasını diliyorum. Önümüzdeki dönemde de inşallah bu hayırlı olsun dileğini ve temennisini ilimizden ve bölgemizden seçilecek bakanlar için söyleyeceğiz ve ilimizi eskiden olduğu gibi Doğu'nun Paris'i yapacağız. Elazığ'da farklılıkları bütün kentimizde yaşayan insanlarımıza en iyi şekilde yansıtacağız diyorum. Bu süreçle ilgili yaşanan tüm sürecin ülkemize ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum.